Türk ne demektir ve Türkler, Ana Türk ifadesi, genellikle Türk milletinin kökenlerine, tarih öncesi dönemlerden itibaren uzanan geniş ve zengin geçmişine atıfta bulunan bir terimdir. Bu ifade, Türklerin etnik, kültürel ve dilsel kökenlerini inceleyen çalışmalarda kullanılır ve Türk halkının tarih boyunca sahip olduğu ortak değerleri, gelenekleri ve yaşam biçimlerini vurgulamak için de başvurulan bir kavramdır. Kökeni ve anlamı Ana Türk, Türk halkının genetik, kültürel ve tarihsel köklerine işaret eden bir ifadedir. Bu terim, Türklerin Orta Asya'daki tarih öncesi dönemlerden itibaren göçlerle yayıldıkları, çeşitli devletler kurdukları ve günümüzdeki modern Türk milletlerinin oluşumuna kadar uzanan süreci kapsar. Tarihsel geçmiş Türklerin tarihi, M.Ö. 2000'li yıllara, hatta bazı kaynaklara göre daha eski dönemlere kadar uzanır. Orta Asya bozkırlarında yaşayan göçebe kavimler olarak, atlı savaşçı kültürüyle tanınırlar. İlk büyük Türk devleti olarak kabul edilen Göktürk Kağanlığı, Türk adının tarih sahnesinde yer almasını sağlamıştır. Bu dönemden itibaren Türkler, tarih boyunca çeşitli devletler kurmuş ve geniş bir coğrafyaya yayılmışlardır. Kültürel ve dilsel yapı Türkler, tarih boyunca sürekli olarak göç etmiş ve farklı kültürlerle etkileşim içinde bulunmuştur. Bu süreç, Türk kültürünün ve Türk dillerinin zenginleşmesine katkıda bulunmuştur. Türk dili, Altay dil ailesine ait bir dizi lehçe ve dili kapsar ve bu diller, geniş bir coğrafyada konuşulur. Türklerin tarih sahnesindeki rolü Türkler, tarih boyunca Orta Asya'dan başlayarak, Avrupa'ya, Orta Doğu'ya ve hatta Afrika'nın bazı bölümlerine kadar uzanan geniş bir alanda etkili olmuşlardır. Selçuklu İmparatorluğu ve daha sonra Osmanlı İmparatorluğu gibi büyük Türk devletleri, tarih boyunca önemli kültürel, askeri ve siyasi roller oynamıştır. Bu devletler, birçok farklı halkı bir araya getiren büyük imparatorluklar kurarak, kültürel ve dilsel etkileşimleri teşvik etmişlerdir. Ana Türk ifadesi, Türk halkının zengin ve çeşitli geçmişine bir saygı duruşudur. Bu terim, yalnızca tarih öncesi kökenlere değil, aynı zamanda Türklerin tarih boyunca sergilediği kültürel çeşitlilik, dilbilimsel zenginlik ve coğrafi yayılıma da vurgu yapar. Türk halkının dünya tarihindeki rolünü anlamak, bu köklü geçmişi ve kültürel mirası kavramakla mümkündür. İlk Türk nereden gelmiştir ve özellikleri nelerdir? İlk Türklerin kökeni ve özellikleri konusunda kesin bilgiler sağlamak zor olmakla birlikte, genel kabul gören teorilere göre, Türklerin ataları Orta Asya'nın geniş steplerinde yaşayan göçebe halklardır. Bu bölge, tarih öncesi dönemlerden itibaren Türk halkının etnik ve kültürel gelişiminin merkezi olmuştur. İlk Türklerin kökenine dair bilgiler, arkeolojik bulgular, tarihi kayıtlar ve dilbilimsel çalışmalar aracılığıyla elde edilmektedir. Köken coğrafi yer, İlk Türklerin kökeni genellikle Orta Asya'nın geniş stepleri olarak kabul edilir.
Bu bölge, günümüzde Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Moğolistan'ı içine alan geniş bir alandır. Tarih, Türklerin kökeni, M. Ö. Birkaç bin yıl öncesine, bazı kaynaklara göre M.Ö. 2000'li yıllara kadar uzanabilir. Özellikler: göçebe yaşam tarzı. İlk Türkler, tipik olarak göçebe bir yaşam sürdürmüşlerdir. Hayvancılık, özellikle at yetiştiriciliği, ekonomik yaşamın temelini oluşturmuştur. Savaşçı kültür, at üzerindeki ustalıkları ve yüksek savaşçı becerileriyle tanınırlar. Bu, onların zamanla geniş alanlara yayılmasını ve etkili askeri güçler oluşturmasını sağlamıştır. Dil, Türk dilleri, Altay dili ailesinin bir parçasıdır. İlk Türklerin dili, modern Türk dillerinin ve lehçelerinin atasıdır. Sosyal ve siyasi yapı, aşiretler ve boy birlikleri, sosyal yapıyı oluştururken, liderlik genellikle güçlü savaşçılara veya aile başlarına dayanıyordu. Bu yapı, zamanla daha karmaşık siyasi yapıların temelini oluşturmuştur. Sanat ve kültür, İlk Türklerin sanatı ve kültürü, göçebe yaşam tarzlarını yansıtan motiflerle zengindir. Metallere işleme, taşa oyma ve kumaş dokuma gibi sanat formlarında ustalaşmışlardır. Din ve inanışlar, Türk şamanizmi, ilk Türklerin dini inançlarının merkezinde yer alır. Doğaüstü varlıklara, ataların ruhlarına ve doğa olaylarına tapınma, bu inanç sisteminin önemli unsurlarıdır. Sonuç: İlk Türklerin kökeni ve özellikleri, onların geniş Orta Asya steplerinden dünyanın farklı köşelerine yayılmasını ve tarih boyunca birçok farklı medeniyetin şekillenmesinde önemli roller oynamasını anlamamıza yardımcı olur. Bu özellikler, modern Türk kültürlerinin ve topluluklarının anlaşılmasında kritik öneme sahiptir.